Arkadaşlar selamlar herkese. Arkadaşlar bu videoda sizlerle beraber ücretsiz, hızlı ve güvenilir VPN olan Cloudflare VPN, yani 1111 VPN diye geçiyor. Bu VPN'i sizlerle beraber telefonumuza nasıl yükleyebiliriz? Aynı zamanda bilgisayarımıza ne şekilde yükleyebiliriz? Bundan bahsedeceğim. Şimdi arkadaşlar, bildiğiniz gibi birçok VPN firması var. İşte Cloudflare'inki burada, bakın görüyorsunuz. Yani bunun dışında Apple Store'dan ya da Google Play Store'dan yazdığınızda işte VPN Super VPN diye geçiyor. Proton VPN, bir sürü NordVPN. Ama bunların çoğu hem hızı düşürüyorlar hem de reklam falan gösteriyorlar ve gün içinde megabyte sınırları falan oluyor. Yani sınırsız bağlanmanıza izin vermiyor. Yani hız testi de yaptığınızda hızları düşürüyorlar. Yani şöyle de yapabiliyorlar. Mesela biraz kullanıyorsunuz, 15-20 dakika kullandıktan sonra hızınızı daha sonra da düşürebiliyorlar. Ya bu tip uygulamaları var. Böyle bir sürü saçma sapan VPN'ler var. Bunlara bağlanırken dikkatli olmanız gerekiyor. Ama bu Cloudflare VPN gayet güvenilir bir VPN firması. Cloudflare normalde internette bütün web sitelerinin yönlendirildiği CDN firması. Güvenlik firması, yani web sitelerinin güvenliğini sağlayan bir firma. O yüzden bunun üzerinden VPN'i yani tamamen ücretsiz, öyle söyleyeyim. Ve çok güvenilir. Hız testi de yaptığımızda göreceksiniz. Megabyte sınırı yok. Tamamen ücretsiz bir şekilde sizlere VPN hizmetini sunuyor. Ayrıca yani en önemli şey VPN Virtual Private Network oluyor. Yani siz direkt Cloudflare ile sizin telefonunuz arasında bir bağlantı, tünel kuruluyor, öyle söyleyeyim. Ora arasında da ne oluyor? Hani telefonunuzdaki çerezleri vesaire bilgilerinizi çalabilir yani güvenilir olmayan VPN firmaları. O yüzden bizim size tavsiyemiz Cloudflare VPN kullanmanız. Hem kullanması çok basit. Yani bilgisayardan da göstereceğim, telefondan da. Bunu yüklemek için Apple Store'a giriyorsunuz. Dediğim gibi 111 yazıyorsunuz. Şöyle yazdığınızda en üstte çıkıyor, indir kur diyorsunuz. Daha sonra birkaç izin istiyor. Böyle açılışta izin isteyecek ilk kurulumda. Hepsine evet verip izin verin. Daha sonra ayarlar kısmına atacak size. Hatta isterseniz sileyim. Size tekrar göstermiş olalım. Şu anda sildik. Bakın daha önce indirdiğimiz için bulut işareti var. Tekrar indirelim. Aç diyelim. Gizlilik taahhüt ediyor. VPN profilini yükle diyorsunuz. İzin ver diyorsunuz. Telefonunuzun şifresini giriyorsunuz.
Bu şekilde bir arayüzü var. Gayet sade, temiz bir arayüzü var. Şu şekilde açtığınız zaman şimdi bakın yukarıda bağlandığını göreceksiniz. Bir ikinci özelliği de mesela bazı VPN firmaları mobil hatların 5G'si ya da 4G'si üzerinden bağlantıya operatörler izin vermiyor ama bu firmada bağlantıya izin veriyor. Şimdi mesela Instagram'a girmiş olalım. Bakın gördünüz mü? Şu anda çalışıyor. Hani videoları falan aynı internet hızınız neyse aşağı yukarı aynı hızları elde ediyorsunuz. Şöyle görüyorsunuz. Kapatmak için de tekrar bastığınızda devre dışı bırakın diyorsunuz. Şu anda devre dışı kaldı. Yani yine de güvenlik açısından bankalara vesaire herhangi bir harici uygulama kullanıyorsanız bunları kullanırken devre dışı bırakırsanız daha iyi olacak. Zaten bankalar vesaire çoğu firma VPN algılayıp izin vermiyor girmenize. Play Store'dan da aynı şekilde yüklüyorsunuz. Yani aynı ayarlar burası için de geçerli. Burada da aynı 111 diye arattırıyorsunuz. Bakın burada biz yüklü. Burada da aynı diğer telefondaki gibi izin verip ayarları açıp tekrar bağlantıya izin veriyor. Bir ikincisi mesela bağlıyken şu anda hız testi yapalım. Speed testi açıyoruz hemen. Normal bağlantı hızımızı görelim. Daha sonra da bağlandıktan sonraki hızımıza bakalım. Evet, 93'e 19 gibi düşünün. Şimdi VPN'i açalım. Şu anda bağlandı. Şimdi tekrar hız testi yapalım. Gördüğünüz gibi çok hafif bir fark var. Diğer VPN'lerde 20 megabit falan alıyorsunuz ve videoları oynatmıyor, geç oynatıyor. Takılma donmalar oluyor ama bu VPN'i kullanırsanız herhangi bir sıkıntı yaşamıyorsunuz. Görmüş olduğunuz gibi 87'ye 19 çıktı yine. Upload'da bir fark yok. Download'da birkaç megabit fark var. O da normal yani. Diğer VPN uygulamalarıyla biz bunları test ettik. Yani hem videoları oynatırken hem de hızda gerçekten bir düşüş oluyor ve videoları açmıyor, geç oynatıyor, oynatmıyor vesaire. Bunda herhangi bir sıkıntı yaşamıyorsunuz. Buradan hızına da baktıktan sonra tekrar VPN'imizi kapatalım ve şimdi bilgisayardan nasıl yükleyebiliriz bir de ona bakalım.
Evet arkadaşlar, bilgisayardan da yüklemek istediğinizde Google'a geliyorsunuz. Google Chrome'u açıyorsunuz. Cloudflare yazıyorsunuz.
Şurada 1.1.1.1 diye bir adresi var. Buradan uygulamayı indiriyorsunuz. Her platformda da var, görüyorsunuz. Burada indi şu anda. Tıklıyoruz. Next install diyoruz. Finish dediğimizde şurada alt kısımda bakın simgesi şurada. Buna tıklıyorsunuz. İlk önce bunları kabul ediyorsunuz. Daha sonra aynı telefondaki gibi hiçbir değişikliği yok. Herhangi bir reklam falan da yok. Şu anda bağlandığını söylüyor. Evet arkadaşlar, şu anda bağlandı. Bakın şurada görüyorsunuz bağlantıyı. Şu anda Instagram çalışıyor mesela. Şu anda yasaklıyız biliyorsunuz. Şu anda herhangi bir sıkıntı yok. Videolar falan oynuyor. Normalde gösteriyor videoları ama oynatmıyordu vesaire. Şimdi baktığınızda oynatıyor. Bilgisayardan da bu şekilde yükleme yapabilirsiniz. Ama dediğim gibi buradan da eğer bankacılık uygulamalarını vesaire kullanacaksanız kullanırken kapatın. Güvenlik problemi yaşamayın. Zaten bankalarda izin vermiyor. Hata alırsınız. O yüzden bunlara dikkat ederseniz bu şekilde güvenli, hızlı bir VPN uygulaması olan Cloudflare VPN'i kullanabilirsiniz. Bu tip videoların devamı için lütfen takipte kalın. Kanalımıza abone olup yorumlarda da sormak istediğiniz bir şey olursa elimizden geldiğince cevap vermeye çalışıyoruz. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İyi günler.